Çok yaşa. Çok yaşa Yaşar. Evet. Ne haber? Ben Yaşar Öztulum. Bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Evet, bu videomuzda sesimizi Rode Video Micro çekiyor. Rode Video Micro çekmiyor. Rode Video, Rode, Rode Video Micro. Bu videomuzda sesimizi Rode Video Micro kaydediyor ve Godox'un altmış dört ledli video ışığını inceleyeceğiz. Ee, videoya geçmeden önce tabii ki de sizlerden bir ricam var, biliyorsunuz ki ee, videoyu beğenip açık şey videoyu beğenip yorum yazıp yorum yani video ile ilgili yorumlarınızı yorumlarda belirtip, aha mesaj geldi. Kesin editör yazıyor. Neyse yazsın o. Ee, video ile ilgili yorumlarınızı açıkla, açıklama bölümünde değil, yorumlar bölümünde. Video ile ilgili yorumlarınızı yorumlara bırakmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bu ışığın da e, tabii ki de Türkiye'deki en iyi inceleyen kanallardan bir tanesi olacağım. Çünkü sürekli kullanacağım. Yani sürekli kullandığım ürün olduğu için siz benim kanalıma abone olursanız bu ışığın performansını ilerleyen dönemde daha iyi görme imkanı bulursunuz. Dedikten sonra ışığımızı alalım. Evet, masa açısına geçmeyeceğim. Çünkü demin mikrofonu incelerken fark ettim ki masa açısına geçmeme hiçbir gerek yok. Arka planım çok güzel. Şöyle, aa açıldı. Bunda koruma bandı falan yok. Bunu da Fujifilm'den aldım. Yine Godox marka. Tada. Buradan da yine Çince bir kılavuz. Üzeri de Çince full bu arada. altmış dört tane L E D olduğunu biliyoruz sadece. Benim. Aha, bir tane de buradan. Evet, buradan da alışık olduğumuz kalitesiz nem alıcı çıktı. Rode'dan kaliteli. Bayağı büyük böyle kalın bir. Şöyle boyutları farkını görün. Şey çıkmıştı. Bu ne? Çincesi olan varsa burada ne yazdığını bana tercüme edebilir mi ya? Teşekkür ederim. Burada bir adet kullanma kılavuzu. Çok güzel. Çince, İngilizce. İngilizcemiz var Allah'tan. Şunu şöyle atalım. Ve ışığımız bu. Kutudan başka bir şey çıkmıyor. Şaşırdım. Yani bir U S B kablosu bekledim açıkçası. Çok da beklememek lazımmış. Açalım şöyle iyice. Ben gerçi yan tarafta teçhizatımı güzel hazırladım. Şimdi bu ürün hem pille hem de beş volt D C gerilimle çalışabilen bir ürün. Ee, onun için ikisini de denemek için size şöyle bir alet getirdim. Hem kaç amper çektiğini de görelim istedim. Bu benim ayarlı güç kaynağım. beş volt ayarlayacağız. Şurada buna uygun bir probe hazırladım. Şöyle arkasına takacağız. Takamayacağız. Yok, bunu deneyemeyecekmişiz. Çünkü bu daha değişik bir sokete sahip.
Ben bunun soketini satın almam gerekiyor. Bunu deneyemeyecekmişiz ya. Puh. Çok güzel deneyecektik. Neyse, ben buna bir U S B'den şu uca dönüştürücü alıp e, powerbank ile çalıştırmayı düşünüyorum. Onun için hemen o zaman pil takalım biz bunun içine. Pilli aynı zamanda. Ha, bakın. Şurada bir pil kapağını açmak için şey var. Açıyoruz. Ve pil kapağı çıkıyor. Wow. dört tane kocaman kocaman pil istiyor. Kocaman kocaman pillerimiz nerede? Evet. Ben pilde bu arada e, Ikea'nın pillerini çok seviyorum. Çünkü içerisinde kadmiyum veya e, kadmiyum ve ne içermiyordu? Kurşun. Kadmiyum ve kurşun içermeyen piller üretiyor Ikea. Bu açıdan çok seviyorum Ikea'nın pillerini. Onun için Ikea pil kullanıyorum. Size tavsiye ederim ama ben bunu ya batarya şeyle çalıştıracağım, powerbank ile çalıştıracağım ya da e, şarjlı pil alacağım. Çünkü böyle böyle pil dayanmaz buna. dört tane koca koca pilimizi alıyoruz. Bunlar birbirine seri bağlanacağı için artı eksileri önemli. Bakıyoruz pilimizin artısı ne taraftı ya? Artısı şu taraf olması lazım. Üzerinde yazıyor, evet. Artı tarafı artıya. Sonra altına tam tersi. Altına tam tersi geliyor mu? Gelmiyor. Tam tersi. Böyle. Bunu da altına tam tersi yerleştiriyoruz. Şu şekilde pillerimizi yerleştirdik. Bol bol pil alıyor içerisine. Şimdi ben bunu pilli hem pilsiz ağırlığını ölçeceğim. Önce pilleri takmış bulunduk. Pilli ağırlığını ölçelim. Biliyorsunuz ben ağırlık konusunda çok sıkıntılı bir tipim. Evet, kilitledik. Gayet güzel oldu. Bir ağırlığını ölçeyim hemen. Pilli ağırlığı iki yüz gram. Ben bunu powerbank'le çalıştıracağım. Onun için daha da düşecek bu ağırlık. O zaman açalım. Şurada bir on off tuşumuz var. Hemen şöyle karşımdan açalım. Oo! Ne oluyor? Aydınlandım. Bu arada ciddi manada aydınlandım. Şöyle koyduğum zaman wow, ben bu ışığı böyle kullanırım ha. Bak, bir dış sesime göstermek istiyorum şu ekranı. Bu ışıkla çok güzel işler başarırız sizle. Yani küçücük bir ışık ama detay çekimlerde çok işe yarar. Ya şöyle karşıdan vurduğu zaman veya şöyle alttan vurduğu zaman ee, sizi yemeye geliyorum, videoyu beğenmeyenler gibi.
Şöyle karşıdan falan vurduğumuz zaman çok güzel bir gölge efekti vesaire yaratabiliyoruz. Ürün vesaire çekerken böyle üzerinde gezdirebiliriz. Ayrıca ışığının ayarlanabilirliği var. Şu şekilde. Bu en parlak, bu en düşük. En düşüğüyle bile karşıma tuttuğum zaman beni gayet aydınlattığını düşünüyorum. Şimdi bu ışığı seçmemdeki en büyük sebeplerden bir tanesi tabi biliyorsunuz e, Fuji'nin seti. X T iki yüzde yarattığı set. Çok uygun fiyatlı. Bu ışığın fiyatı bu arada iki yüz elli T L, onu da söylemiş olayım. Hani iki yüz elli T L vermişken şurada bir U S B e, C veya ne bileyim en kötü ihtimal.
Aa, ne güzel sponsorlarınız mı var?
Evet, bunu da sponsorumuz Betül Hanım, Avukat Betül Hanım aldı. Şöyle onu da aydınlatalım. Ee, burada bir U S B C veya işte U S B, micro U S B.
Kör olun.
Hadi o da olmadı, mini U S B portu bekliyor insan. Ama çıkmıyor maalesef. Böyle değişik bir şey. Ben bunu bir de denerim diye o kadar güç kaynağı falan getirdim. Deneyemedim. Şimdi bundan önce ne kullanıyordum ben? Benim bundan önce kullandığım ışığım buydu. Bunu da biliyorsunuz, kanalda incelemesi de var. Hatta bunu da ben bir ayarlı güç kaynağımla yakayım. Ben çünkü bu ayarlı güç kaynağını getirdiysem bir şeyde kullanacağım. Şöyle. on iki volt ayarladık. Akım sınırlamasını kaldıralım. Ve açalım. Açalım, çalıştı. Evet, böyle bir ışık koyalım. Aa, buna da yapabiliyormuşum aslında onu. Ama yok. Bunun yarattığı efekti yaratmıyor. Şu an yüzde yüz güçte. Bunun ışığı falan, rengi falan değişebiliyor. Sıcaklığı değişebiliyor ışığın. Özellikleri vesaire vardı. Fakat benim bu ışığı kullanmak istemememdeki en büyük sebep, şimdi ben yine mankenimiz, konu mankenimiz Canon'u yanıma alayım. Şunu bir fişini çekeyim. Ben şimdi çekimi nasıl yapıyorum? Bu arkadaş kameranın üzerine taktım mesela. Vlog çekeceğim mesela, sokakta çekeceğiz. Ki bu onun için çok ideal bir ürün. Evet, bir de neyimiz var? Şu an sesim bu arada biliyorsunuz Rode Video Micro alıyor. Rode Video Micro'muzu takacağız veya işte boya B Y ve M yüz doksanımızı takacağız. Neresine sokacağım ben bunu? Mecburen alta bir aparat, ekstra aparat böyle veya çift tripod vesaire kurmam gerekiyordu. Şimdi diyeceksiniz ki e bu ışığın ne öyle bir özelliği mi var, neyi var? Bunu bize niye anlattın? Benim bu ışığı tercih etmemdeki en büyük sebep aslında Godox bunu birden fazla ışığı şu şekilde birleştiririz diye düşünerek yapmış. Bakınız şurada odaklasın. Şöyle birden fazla ışığı birleştiririz diye düşünerek yapmış. Fakat e, Fujifilm'in de kullandığı şekilde ben bu ışığı nasıl kullanacağım biliyor musunuz? Rode Video Micro olduğunu düşünün bunun. Çünkü şu an sesimizi Rode Video Micro alıyor.
Ben Rode Video Micro'mu burası, buraya sıkacağım. Güzelce. Şu an elim ulaşmadı. Rode Video Micro'm daha rahat sıkılır orası. Bunu buraya takacağım. Şu ışığımı açacağım. Buradan değil. Şuradan şu ışığımı açacağım. Bakınız. Hem mikrofonumu aldım. Hatta bunu bir de nerede Canon bizim konu mankeni? Hemen konu mankenimize. Abi buradan çıkar ha. Buradan çıkmaz normalde de bunu sıkamadım ben iyi. Konu mankenimizi alacağız. Şu şekilde fıstık gibi çekim yapacağım. Size şimdi ışığını kapatıp göstereyim. İstersem üstüne bundan bir tane daha alacağım, koyacağım. Üstüne iste, yanına istersen bir tane daha alacağım, koyacağım. Veya farklı renk ışıklar alacağım, koyacağım. Veya işte ben çekimlere nasıl gidiyorum artık? Size açık açık göstereyim. Benim çantam buralarda mı dış ses? Çekim çantamı alabilir miyim? Odamdadır ya buralardadır. Orada ben arkadaşlar şey anlatayım. Ben bunda mesela gece çekimlerine mesela çok rahat çıkarım. Çünkü ışığı gerçekten kuvvetli. Ben bu kadar beklemiyordum. altmış dört tane led var içerisinde. Bataryası ne kadar gittiği hakkında fikrim yok. Fakat dediğim gibi ya şarjlı pil alırım ya da powerbank'e çalıştırırım. Ya şuradan şu ışığı vurduğun zaman bakın video ne kadar değişiyor. Hatta şöyle yaptığın zaman biraz daha. Burada tabii Fujifilm'in de efsane görüntü kalitesi ve renk kalitesi işin içine giriyor ama veya şöyle Fuji'nin üzerine koyduğum zaman ben bu kamerayı. Ha, şimdi çekim çantam geldi. Şunu bir kapatalım yine. Ben şimdi e, çok ani çekimlere de gitmek zorunda kalabiliyorum. Benim çekim çantam bu. Ben daha öncesinde bunu bunu sığdırıyordum bir şekilde. Bir de şu ışığın bataryası çok problemli, bitiyor, şey oluyor. Çin'den almıştım, çok kaliteli değil vesaire. Onun için pil daha mantıklı. Şarjlı pil alırsam, hele ki sekiz tane şarjlı pil alırsam çok rahat çalışırım. Mesela bu mikrofon da pil derdinden yanıyordum. Çünkü bu mikrofon dokuz voltluk bir pille çalışıyor ve bunun pili çok pahalı. Bunun pilleri ucuz en azından. Ve iyi bir pille uzun süre götüreceğini düşünüyorum. Götürmese bile dediğim gibi bir adaptör alacağım zaten ona ilk çarşıya çıktığımda. Şimdi ben çantanın içinde ne var? Decathlon'dan bir çantamız. Bunlar <laughs> şey için kullanıyorum. Yağmur falan yerse çantayı direkt onun içine kapatıp e, yağmur almamasını sağlıyorum. Size de tavsiye ederim. Şöyle bir adet minik tripodumuz. Işık vesaire taşıyorsam veya telefonla çekim yapmam gerekirse diye telefon için şey.
Tabii ki de e, boyanın yedek pili, boyanın diğer mikrofonu ve Fuji'nin lens kapağı vesaire. Şimdi şu bölmeye Fuji sığıyor. Ben bu bölmeye şimdi bakın ışığımı da koydum. Işığı koyduktan sonra kalan alana bakın. Buraya e, Rode Video Micro da sığar. Yedek pillerim de sığar. Şu çantalarım da sığar. Bir tane yeter zaten. İki tane almışım neden bilmiyorum. İşte üst katta S D kartlarım vesaire var. Ha bir de e, şey var. Seli'nin tripodu var. Onu da incelemesini karta bırakırım. Seli tripodu da bunun içine parçalayıp koyuyorum. Her şey bu çantada gitmek zorunda benim için. Çünkü çok zorlu alanlara gidiyorum. Nerede ne çekeceğim belli olmuyor vesaire. Ben tek çantayla gitmek zorundayım çekime. Hatta onun için ne yapıyorum? Ee, sesleri dinlemek için referans monitörü, referans kulaklığı yerine şöyle bir iPhone kulaklığı, eski iPhone kulaklığı kullanıyorum. Gibi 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 durumlar var. Yani bu çantaya sığabilmek için ben esasında biraz da bu ekipmanları aldım ve tabii ki de size bu e, efsane sesi tanıtabilmek için aldım ama ışığı kaybettim. O kadar küçük ki çantaya koyduk, doğru. Yani ışığımız gerçekten beni çok tatmin etti.
Takacak mıyız?
Takarsam yani çok güzel bir efekt alıyorum. Takayım bir ya. Kapanışı bu ışıkla yapalım. Ben dış sesi birazcık sağır edeceğim şimdi. Aa, dış ses kulaklığı çıkartmış ki. Dış ses sen beni nereden dinliyorsun? Işığımızı taktık üzerine. Takamadık. Taktık. Rode Video Micro'yu da yana takalım. Fujifilm bu şekilde satıyor. Onun da fotoğrafını zaten sağa sola koymuşumdur belki. Unutmazsam, üşenmezsem koyarım. Şunu da açalım. Ben kör oluyorum ama biraz kısalım şunu. Ortamda sarı ışık var bir de şu an özellikle. Ya ben yorum yapamıyorum ya. Bu ışığı aldığım için çok mutluyum. İyice kısayım mesela. Yani arttırayım yani. Bu ışığı biraz da şey, aslına bakarsanız efekt vermek için kullanmak lazım. Yani şuraya falan koyacaksın. Direkt böyle yüzüne yandan vuracak. Ufak şurada bir gölge çıkartacak. Çok böyle sinematik görüntüler elde edilir bu tarz ışıklarla. Veya ışığı iyice basacaksın. Diyafram zaten üç buçukta. I S O'yu birazcık kısacaksın. Şu an alan, alan derinliğimiz çok güzel mesela. Saçım düşüyor diye de kızıyor editörüm. Yani gözlükler de bu arada Atasun'dan aldım. Parlama yapmaz dedi camlar. Özel onun için şey yaptılar ama işte mavi ışık filtresi falan parlama yapıyor gayet de. Bilmiyorum artık.
Bu arada e, Rode Video Micro'da şey takılı değil. Dead Cat takılı değil. Evde olduğumuz için. Bu iki ürünün de uzun soluklu incelemesini izlemek için kanala abone olun. Zaten videolarda göreceksiniz bol bol bunları. Şimdi bizim bir çekimimiz daha var. Onun için ben kaçmak zorundayım. Yoksa sizleri çok seviyorum biliyorsunuz. Sizle birlikte kalabilirdim. Ne yapıyorsunuz? Kanala abone oluyorsunuz. Ee, yorumlarda video hakkındaki fikirlerinizi belirtiyorsunuz. Bir de videoyu beğeniyorsunuz. En son bir de ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Videoyu paylaşıyorsunuz. Ha bir de çok canınız isterse aşağıda Instagram linklerimiz var. Oradan da Instagram'dan bizi takip edebilirsiniz. Sizleri seviyoruz. Görüşmek üzere canlarım. Ha bu arada Betül Öztulum'a da teşekkür ediyoruz. Bay bay.